Doğrudan ve dolaylı diye bir ayrım yapılmasının temel sebebi doğrudan hizmetlerde öğrenciye direkt bir yardımın sunulması söz konusu. Yani örneğin işte okul ortamına uyum sağlaması gibi, psikolojik problemin üstesinden gelmesi gibi. Dolaylı hizmetlerde ise arkadaşlar örneğin öğrenciye velisi vasıtasıyla hizmet sunuluyor ya da ne bileyim işte bir program hazırlığı vasıtasıyla ya da çevrede bir takım düzenlemelerle hizmet sunuluyor. Doğrudan ve dolaylı diye ayrım yapılmasının yegane sebebi bu iken aslında rehberlik hizmet alanları değerli öğretmenler şu an tahtada da gördüğünüz gibi bir bütündür. Evet, aynen böyle bir bütündür. Bu bütünün kısmen birbirini kesen yönleri olsa dahi görüyorsunuz kısmen birbirini kesen yönleri var kümeler konusundan olsa dahi her hizmet mutlaka kendine özgü etkinlikler içermektedir. Ve değerli öğretmenler tüm hizmetlerin merkezinde de psikolojik danışma hizmeti bulunmaktadır. Evet, bu bilgileri sözel olarak da burada görme şansımız bulunuyor. Hizmetlerin birbirini kısmen kesen yönleri var. Her hizmet kendine özgü etkinlikler içeriyor. Merkezinde psikolojik danışma var. Bu yani her birinin merkezinde psikolojik danışma olması demek tüm hizmetlerde psikolojik danışmadan yararlanılabilmesi demek. Şimdi hizmetlerimizi arkadaşlar doğrudan hizmetlerle başlatıyoruz. Doğrudan öğrenciye sunulan hizmetlerden ilk olarak sözünü edeceğimiz hizmetimiz oryantasyondur. Arkadaşlar oryantasyon iki temel durumda sunulur. Birincisi öğrencinin başka bir okula nakil ya da kayıt olduğu durumlardır. İkincisi de yıl içerisinde meydana gelen yenilik ve değişiklik durumlarıdır. En temel haliyle oryantasyonla ilgili şu bilgiyi verebiliriz. Oryantasyon arkadaşlar okul ortamıyla ilgili yeni duruma alıştırma çalışmalarıdır. Okul ortamı ile ilgili bu yeni duruma alıştırma çalışmaları nakil, mesela öğrenci ailesinden dolayı başka bir şehire gitmek durumunda kaldı ya da kayıt ilkokula, ortaokula, lise, üniversite olabilir, sunulabilir. Bir de yıl içerisinde meydana gelen yenilik ve değişiklik durumlarında sunulur. Yani örneğin not sisteminin değişmesi gibi, örneğin sınav sisteminin değişmesi gibi durumlarda da yine oryantasyon hizmetinden yararlanılabilir. Bir diğer doğrudan hizmetimiz bireyi tanımadır. Bizim arkadaşlar dersimizin tamamında ve tabii ki burada <clears throat> bireyden kastımız öğrencidir. Bu hizmet öğrencinin özelliklerinin anlaşılması, öğrencinin özelliklerinin ortaya konulması, yani öğrencinin ilgilerinin, yeteneklerinin, değerlerinin, kişilik özelliklerinin, fiziksel özelliklerinin, ailevi özelliklerinin anlaşılması ile ilgili yararlanılan bir hizmettir. Sadece stabil özellikleri, yani o an olan özellikleri değil arkadaşlar, öğrencinin problemi, problemlerinin nedenlerinin anlaşılması için de yine bireyi tanıma hizmetinden yararlanılmaktadır. Evet, bu hizmet, hizmetlerin arkadaşlar sürekli vaziyette devam ettirildiği bir hizmet, bir çalışmadır. Çünkü birey bir değişim halinde, bir gelişim halindedir. Bu hizmet öğrencinin tüm yönleriyle tanınabilmesine dönük çalışmaların yapıldığı bir hizmettir. Ve arkadaşlar bireyi tanıma hizmeti geçerliği ve güvenirliği yüksek olan ölçme araçlarıyla beraber sürdürülmektedir. Tabii şunu da söylemeden edemeyeceğim arkadaşlar. Bireyi tanıma hizmeti burada sözünü etmiş olduğumuz noktalar için sunulurken bireyi tanıma dediğimiz hizmetin temel amacı, bireyi tanımanın temel amacı bireyin kendini tanıyıp anlamasına yardımcı olmaktır. Bireyi tanımanın temel amacı bireyin kendini tanıyıp anlamasına yardımcı olmaktır. Bir diğer doğrudan hizmetimiz bilgi toplama ve yayma. Diğer bir adıyla da bilgi verme dediğimiz hizmettir. Bilgi toplama ve yayma, yani bilgi verme, öğrencinin ihtiyaç duyduğu her türlü bilginin onunla paylaşılmasını kapsar. Tabii ki ihtiyaç duyduğu her türlü bilgi deyince kendi özelliklerinin hariç olduğunu söylemem lazım. Yani ilgileri, yetenekleri, değerleri falan, bunu öğrenciye anlatırsanız bu bilgi verme, bilgi toplama ve yayma olmaz. Bu birey tanıma olur. Bu ayrımı aklınızdan çıkarmayın. Öğrencinin kendi özellikleri haricinde ihtiyaç duyduğu, duyabileceği her türlü bilginin onunla paylaşılması bilgi toplama ve yayma, bilgi verme kapsamındadır. Yani örneğin eğitsel bir konu, mesela öğrencilere etkili çalışma teknikleriyle ilgili ihtiyaç duydukları bir seminer yaptık. Bu bilgi vermedir. Ya da örneğin arkadaşlar öğrencilere mesela boş zaman etkinlikleriyle ilgili bilgi verdik. Kişisel bir konu.
Bilgi toplama ve yayma, bilgi vermedir ya da mesela bir öğrenci mühendislik mesleğini merak etti ve biz de ona mühendis mesleğinin özelliklerini anlattık. Mesleki bir gündem, bu da yine bilgi toplama ve yayma, bilgi vermedir. Yeter ki öğrenciyle ihtiyaç duyduğu kendi özellikleri dışında bilgileri paylaşalım orada. Biz bu hizmetin varlığından rahatlıkla söz edebiliriz değerli öğretmenler. Ve bir ayrım daha yapmak istiyorum. Bakın diyelim ki okulda bir disiplin yönetmeliği var. Bu disiplin yönetmeliği değişti. Değişen disiplin yönetmeliğini anlatırsanız unutmayın, bir değişiklik olduğu için bu oryantasyondur. Ama çocuklar örneğin var olan, yani hali hazırdaki disiplin yönetmeliğini bilmiyorlarsa ve siz onlara bu disiplin yönetmeliğini anlatıyorsanız o zaman bu hizmet bilgi verme, yani bilgi toplama ve yaymanın kapsamında değerlendirilmektedir. Bir diğer doğrudan hizmetimiz psikolojik danışma hizmetidir. Psikolojik danışma öğrencinin kendi özelliklerini anlamasıyla başlayabilir ki duygusal problemlerin üstesinden gelmesine yardımcı olmak için sunulan yüz yüze uzman, yani danışman yardımlarıdır. Bu hizmeti arkadaşlar sunan kişiye danışman, bu hizmetten yararlanan ise danışan denilmektedir. Arkadaşlar psikolojik danışma daha çok gündelik düzeydeki, hafif düzeydeki problemlerle ilgili sürdürülür. Örneğin çekingenlik, iletişim problemi, saldırganlık, öfke kontrolü, sosyal fobi, kaygı gibi durumlarda gündelik yani hafif düzeydeki problemlerle ilgili biz psikolojik danışmadan yararlanırız. Ha bir öğrencim psikolojik danışmadan yararlanacak diye illa da bir psikolojik problemin olmasına gerek var mı derseniz tabii ki yoktur. Bu da diğer tüm hizmetlerde olduğu gibi sorunu olsun ya da olmasın tüm öğrencilere açık olan bir hizmettir. Aklımızın kenarında bu da bu şekilde kalsın değerli öğretmenler. Evet, bir diğer doğrudan hizmetimiz yöneltme ve yerleştirmedir. Yöneltme ve yerleştirme öğrencinin kendi özelliklerine uygun, kendi özelliklerinden kastımız burada da gördüğünüz gibi ilgileri, yetenekleri, değerleri, kişilik özellikleri vesaireler olabilir. <clears throat> Kendi özelliklerine uygun bir mesleğe Bir üst eğitim kurumuna, bir alana, hani vardı ya şu eşit ağırlık, sözel falan, bir alana, bir sosyal faaliyete, bir eğitsel kulübe, bir seçmeli derse vesaireye yöneltilip yerleştirilmesidir. Yani kişinin bir seçim yaptığı yer, bir tercih yaptığı yer, orada yöneltme ve yerleştirmenin de gerçekleştiği yer olarak değerlendirilmektedir. Mesela bir 8. sınıf öğrencisi hayal edelim. Bu öğrenci okul rehber öğretmenine gelsin ve desin ki ben bir lise tercih yapacağım ama ne yapacağımı bilmiyorum. Önce okulun rehber öğretmeni bir yetenek testi uygulasın, bir ilgi testi uygulasın, sonra da bu yetenek ve ilgi testinin sonuçlarını öğrenciyle paylaşsın. Arkadaşlar bu aşama, yani birincisi bireyi tanımadır. İkinci aşamada ona liselerin özelliklerini anlatsın. Fen lisesinde durum böyledir, meslek lisesinde durum böyledir, Anadolu Lisesi böyledir, İmam Hatip böyledir desin. Bu bilgi toplama ve yayma diğer adıyla bilgi vermedir. Bunun sonrasında örneğin öğrenci ben eğitimime bir fen lisesinde devam edeceğim diyor ya, işte orada gerçekleşen şeyse, yani seçim yaptığında gerçekleşen şeyse yöneltme ve yerleştirme olarak değerlendirilmektedir. Evet, şimdi de bir diğer doğrudan hizmetimizle, yani refere yani sevk dediğimiz hizmetle yolculuğumuza devam ediyoruz. Refere yani sevk hizmeti ise değerli öğretmenler, öğrenciye, bireye ihtiyaç duyduğu yardım sunulamadığında onun yardım alabileceği bir kişiye ya da kuruma yöneltilmesi yani gönderilmesidir. Mesela daha önceden anlattıklarımızı da hatırlarsanız bir sınıf rehber öğretmeni diyelim ki özel eğitime gereksinim duyduğunu düşündüğü bir öğrenciyle karşılaştı. Sınıf rehber öğretmeni bu öğrenciyi okul rehber öğretmenine gönderiyordu. Yapılan bu çalışma refere yani sevk olarak değerlendirilir. Ya da bir okul rehber öğretmeni yani diğer adıyla okul psikolojik danışmanı örneğin öğrencisinin madde bağımlısı olduğunu fark etti ve ailesiyle irtibat halinde, idareyle irtibat halinde onu AMATEM'e gönderdi. Yine bu da bir refere, yine bu da bir sevk olarak değerlendirilir. Ya da mesela bir branş öğretmeni, örneğin bir matematik öğretmeni öğrencisinin diyelim ki yas durumunda olduğunu, bir yakınının kaybettiğini öğrendi. O da öğrenci okul rehber öğretmenine gönderdi. Bu da yine bir refere, bu da yine bir sevktir değerli öğretmenler. Yani Refere hizmeti, sevk hizmeti okul içi olabilir, okul dışı olabilir. Hiç fark etmez. Danışman olabilir, öğretmenler, idareciler olabilir. Hiç fark etmez. Öğrenci ihtiyaç duyduğu yardım sunulamadığında onun yardım alabileceği bir kişiye ya da kuruma yöneltiğinde yararlanılan hizmettir. Ve güzel bir bilgi vereyim. Arkadaşlar sorularda kimi zaman refere kavramının yerine yöneltme kavramının kullanıldığını görebilirsiniz. Refere edilmesi demez de yöneltilmesi der. Bunu ÖSYM'de yapar, biz de yaparız. Bizim terminolojimizde de vardır. Böyle bir şeyle karşılaşırsanız bu sizi şaşırtmasın. Evet, şimdi doğrudan hizmetlerin yedincisi ve sonuncusundayız. Bu hizmet izleme. Bazı karşımıza izleme ve değerlendirme diye de çıkabilir. Hocam neyin izlemesi yahu derseniz arkadaşlar bu öğrenciye sunulan rehberlik hizmetlerinden <clears throat> onun ne düzeyde yararlandığının izlenmesidir. Yani izleme devam niteliğinde bir hizmettir. Yani izlemenin öncesinde mutlaka başka bir rehberlik hizmetinin sunulmuş olması gerekmektedir. Örneğin birinci sınıf öğrencileri okula başladı. Biz onlara okulun temel özelliklerini anlattık. Bu oryantasyondur. Aradan biraz zaman geçer. Aradan biraz zaman geçtikten sonra eğer ki bu öğrencilerin oryantasyon hizmetinden ne düzeyde yararlandığını anlamaya çalışıyorsak işte bu da arkadaşlar bizim izleme dediğimiz hizmet. Yani oryantasyon ne kadar etkili oldu. Ya da başka bir örnek. Mesela arkadaşlar bir lise son sınıf öğrencisi bölüm tercihi yaptı. Bu öğrenci bölüm tercihi yaptıktan sonra üniversitede ne düzeyde mutlu, sunduğumuz yöneltme ne düzeyde etkili buna bakıyorsak yine bu da izleme ve değerlendirme olarak arkadaşlar karşımıza çıkmaktadır. Sorularda karşımıza bu şekilde çıkacaktır. Hazır bulunuşluğunuz bu noktada yüksek olsun. Evet, şimdi de doğrudan hizmetlerimizi tamamladık. <coughs> Dolaylı olarak öğrenciye sunulan hizmetlerle devam ediyoruz. Bu hizmetlerimizden ilki de Konsültasyon yani müşavirlik olacak. Arkadaşlar konsültasyon yani müşavirlik okul rehber öğretmeni yani psikolojik danışmanın öğrenci ile ilgili kişilerle veli, öğretmen, idareci bir arada ve ortak bir rehberlik anlayışı üretmek için sürdürdüğü çalışmalardır. Bakın bir konsültasyonda olmazsa olmaz olan kişi mutlaka bulunması gereken kişi psikolojik danışmandır. Psikolojik danışman burada da vurgulandığı gibi konsültasyon hizmetinde çalışmalarını öğrenciyle ilgili kişilerle sürdürür. Öğrenciyle ilgili kişilerden kastımız öğrencinin velisi olabilir, öğrencinin öğretmenleri olabilir, okuldaki idareciler olabilir. Danışman olmazsa olmaz kişiyken bunlardan en az birinin olması bizim için yeterlidir. Peki hocam danışman bu kişilerle ne yaparsa konsültasyon olur derseniz, danışman bu kişilerle değerli arkadaşlar, örneğin rehberliğe ilişkin işbirliği yaparsa bu konsültasyon olur. Mesela okulun psikolojik danışmanı 8. sınıf öğrencilerinden Ahmet'in annesiyle onun evdeki ders çalışma alışkanlıkları hakkında bir görüşme yaparsa, bakın danışman var, veli var, rehberliğe ilişkin işbirliği var, orada konsültasyon hizmetinin varlığından bahsedebiliriz. Ya da danışman bu kişilerle rehberliğe ilişkin bir ortak anlayış üretirse bu da yine konsültasyondur. Mesela psikolojik danışman veli ve öğretmenlerde ortak ve doğru bir anlayış olması için onlarla görüşüyorsa bu da konsültasyondur. Son olarak danışman bu kişilere rehberliğe ilişkin bilgi ve beceri aktarımı yapıyorsa, örneğin danışman öğretmenlere ergenlik dönemindeki etkili iletişimi anlatıyorsa bu da yine konsültasyon yani müşavirliktir. Ve şunu söyleyeyim, önemli bir püf nokta, önemli bir soru çözme şekli, işimizi mutlaka mutlaka kolaylaştıracak bir konu. Arkadaşlar, eğer ki bir sorunun kökünde psikolojik danışmanın veliye sunması gereken hizmet ya da danışmanın öğretmene sunması gereken hizmet diye bir vurguyla karşılaşıyorsanız, danışmanın veliye sunması, öğretmene sunması gereken hizmet diye bir vurguyla karşılaşıyorsanız, danışman veli, danışman öğretmen diye bir şey varsa orada sorunun cevabı çok yüksek bir ihtimalle konsültasyon yani müşavirlik olarak değerlendirilmektedir. Aklınızda olsun. Evet, şimdi ikinci dolaylı hizmetimize devam edeceğiz. Çevre ve veli ile ilişkiler. Hizmetimizin iki boyutu var. Birincisi çevre ile ilişkiler boyutu. İkincisi veli ile ilişkiler boyutu. Önce çevre ile ilişkiler boyutuyla başlayalım. Arkadaşlar, çevre ile ilişkiler dediğimiz boyut okul çevresinin öğrenci için olumlu hale getirilmesiyle ilgili çalışmaları kapsar. Okul çevresinin öğrenci için olumlu hale getirilmesi. Mesela okulun yanında yakınında arkadaşlar diyelim ki bir internet kafe açılmış. Çocuklara zarar veren bir ortam söz konusu. Örneğin işte kötü alışkanlıklar kazanabilecek durumdalar. Bu internet kafe ile ilgili bir takım önlemlerin alınması çevreyle ilişkilerdir. Ya da mesela arkadaşlar özel öğretim kurumları yönetmeliğinde ve eğitim kurumları yönetmeliğinde şöyle bir şey vardır. Eğitim öğretim kurumlarının 100 metre yakınında alkollü içki satışı yasaktır. Bu da yine çevrenin öğrenci için olumlu hale getirilmesiyle ilgilidir, çevreyle ilişkilerdir. Ha, illa bir olumsuzluğu mu ortadan kaldıracağız derseniz illa bir olumsuzluğu ortadan kaldırmak durumunda değiliz. Mesela okulun yanına yakınına bir kütüphane açılmıştır. Siz de öğrencilerin uygun koşullarda oradan yararlanmasını sağlarsınız. Bu da yine çevreyle ilişkilerdir. Veli ile ilişkilerse velinin okula desteğinin sağlanması ile ilgili çalışmaları kapsar. Veli eti senin kemiği benim demeyecek, okula destek sağlayacak. Bu da veli ile ilişkiler olarak geçer. Mesela arkadaşlar okul aile birliğinin yaptığı çalışmalar böyledir. Mesela arkadaşlar öğretmenlerin yaptığı veli toplantıları, veli görüşmeleri bu şekildedir. Ama veliyle görüşen kişi psikolojik danışmansa o konsültasyon. Onu aklımızdan çıkarmayacağız. Biraz önce zaten gördük. Ya da mesela arkadaşlar sınıf anneliği dediğimiz bir sistemimiz var. Hatırlarsınız kendi çocuklarına annelik yaptığı yetmezmiş gibi başkalarının çocuklarına annelik yapan işgüzar kadınların durumunu anlatıyor.
O da yine veliyle ilişkilerdir. Velinin okula desteğini sağlamak. Bu kadar net bir şekilde değerlendirebilirsiniz. Değerli öğretmenler, üçüncü doğrudan dolaylı hizmetimizde araştırma ve değerlendirmedir. Bu hizmeti bir ön hazırlık şeklinde düşünebiliriz. Araştırma ve değerlendirme, rehberlik hizmetlerinin <laughs> bilimsel bir temele oturması, daha öğrenciye göre çalışmaların düzenlenmesi, planların, programların ortaya konulması ile ilgili çalışmaları kapsar. Mesela bir rehberlik programı hazırlanacak. Bu program hazırlanmadan önce diyelim ki bir Ar-Ge çalışması yapılıyor. Ar-Ge yani araştırma ve geliştirme çalışması. Ya da bu program hazırlanmadan önce mesela geçen yılın programının eksikleri ne, aksakları ne, buna bakılıyor. İşte bu program hazırlığının öncesinde yapılan çalışmalar araştırma ve değerlendirme çalışmaları olarak değerlendirilmekte geçmektedir. Evet, dördüncü ve son dolaylı hizmetimiz rehberlik programı hazırlamadır. İki boyutu var. Okul rehberlik programı hazırlama ve sınıf rehberlik programı hazırlama. Okul rehberlik programı hazırlamayla başlayalım. Değerli öğretmenler, okul rehberlik programı RAM'dan gelen il çerçeve programı doğrultusunda, RAM'dan gelen il çerçeve programı doğrultusunda okulun ve öğrencilerin ihtiyaçları göz önünde bulundurularak okul rehber öğretmeni tarafından hazırlanır. Bakın, hazırlayan kişi okul rehber öğretmenidir. Aynı zamanda da okulun rehber öğretmeni tarafından uygulanır. Okul rehberlik programı okul rehber öğretmeni tarafından hazırlanır ve onun tarafından uygulanır. Sınıf rehberlik programı ise okul rehberlik programı doğrultusunda sınıfın ve öğrencinin özellikleri göz önünde bulundurularak sınıf rehber öğretmeni tarafından hazırlanır. Sınıf rehber öğretmeni tarafından hazırlanırken bunu uygulayan kişi de yine sınıf rehber öğretmenidir. Hem sınıf rehber öğretmeni tarafından hazırlanır hem de yine onun tarafından uygulanır. Şimdi akıllarda muhtemelen şöyle bir soru oluştu. Hocam tamam, okul rehber öğretmeni bunu yapıyor. Tamam, sınıf rehber öğretmeni bunu yapıyor da okul müdürünün bununla ilgili görevi nedir dediğinizi duyar gibiyim. Arkadaşlar, okul müdürü rehberlik programlarına ilişkin bir genel sorumluluğa sahiptir. Bu genel sorumluluk şu demektir. Okul müdürleri rehberlik programlarının hazırlanmasını ve uygulanmasını sağlamak diye bir göreve sahiptir. Hazırlayan müdür değildir. Uygulayan müdür değildir. Yazı biraz kötü oldu ama olsun. Hazırlayan müdür değildir. Uygulayan müdür değildir. Hazırlanmasını ve uygulanmasını sağlamak, yani genel sorumluluk, yani bunun için araç gereç getirmek, bunun için MEP'le personel için görüşmek, işte o okul müdürünün görevi olarak değerlendirilmektedir. Dediğimiz anda doğrudan ve dolaylı olmak üzere toplam 11 hizmetimizi gözden geçirdik. Evet, bir diğer konu için arkadaşlar biz biraz hazırlık yapacağız. Evet, siz biraz daha yüklenin.